Menopozda ara kanamalar olur mu? Menopozda pat diye aniden kanama kesilir mi? Bu nadir görülen bir şey. Yani hiç adet araları uzamadan, sık adet görmeden de ben adet oldum bir daha da hiç olmadım diyen hastalar var. Şimdi ben hipnoz eğitimi almış bir hekim olarak da irdelediğimde en çok nadir de olsa bu tip hastalarda bir kayıp sonrası görüyorum. Yani hastalarımdan birkaçının da mesela eşini kaybetmiş, aniden adetleri kesilmiş. Çünkü biz bir bütünüz dediğimiz için yani yukarıdan kortizol her şeyi bastırabiliyor. Ha sonra geri döner mi? Yani dönen var, dönmeyen var. Ama asıl doğal süreçte adetler önce sıklaşır, azalır. Daha sonra araları açılır, fazlalaşır östrojenin çok arttığında, sonra da kesilir. Ama bir yıl içinde, yani dedik ya aslında biz menopozun nokta, yani geriye dönük tanı koyabiliriz. Hasta gelir 6 aydır adet görmüyor, buna menopoz diyemezsiniz. Ha görüntüler menopoz olabilir ama bir yıl geçmesi lazım. Bir yıl adet görmedi, ikinci yılında bir kanaması oldu. Görülebilir mi? Evet. Ama bizim buna postmenopozal kanamalar adını veririz ve bizim için çok önemlidir. Postmenopozal kanamalar basit bir polibin, basit bir enfeksiyonun veya başka bir şeyin habercisi olduğu gibi endometrium kanseri dediğimiz kötü bir şeyin de habercisi olabilir. Eğer bir kadın son adetinden bir yıl geçmiş, daha sonra kanama olduysa oh ben geriye döndüm, genç kız oldum dememeli. Mutlaka bir hekim tarafından ultrasonla endometriyal kalınlığı kontrol edilmeli. Hatta biz rutinimizde vardır, bir yılın üstüne eğer bir kadın adet görürse probe küretaj dediğimiz oradan tanısal bir parça alımı yaparız. Bu düzensizlikleri yine söylüyorum. Lütfen kendi kendinize yorumlamayın. Bir hekiminiz size menopozda olduğunuzu, postmenopozda, premenopozda olduğunuzu size söylesin. Ondan sonra hayatınızda nasıl bir değişiklik yaparsınız, nasıl bir tedavi yolu izlersiniz, karar sizin.